Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber bir anime videosuyla daha beraberiz. Bugün yanımda tekrardan Mehmet var.
Evet, merhabalar.
Merhaba Mehmet. Bugün ne konuşacağız Mehmet?
Bugün Madoka konuşacağız abi. Uzun zamandan sonra.
Bugün uzun bir süreden sonra Madoka konuşacağız ve ben gerçekten çok heyecanlıyım. En son sanırım kutu açılımlarını falan yapmıştık, şöyle bir koleksiyon şeyi.
Aynen, kutu açılmamıştık.
İncelememiz de galiba artık bir seneyi devirmiştir muhtemelen.
Evet, bayağı oldu.
Bayağı oldu. Tabii izlememiz birazcık daha önceye dayanıyor ama incelememiz vesaire.
Evet.
Yani uzun zamandır konuşmuyoruz. Peki ne konuşacağız? Arkadaşlar çok farklı farklı duyurular geldi Madoka markasından. Üstüne üstlük Madoka'nın 10. yılıymış.
Evet.
Tam olarak 10 yıl geçmiş. Gerçekten böyle bir markanın 10 yıl devirmiş olması birazcık şey geliyor. Çünkü biz izlediğimizde böyle ne bileyim 2011-2012'nin 10 yılı geçmiş olması birazcık insanı fark ettirmiyor ama aslında bu 10 yıla neler sığdırıldı Mehmet?
Aynen. Böyle fark etmemiştim de ben. Evet.
Bir anime sığdırıldı, 3 tane film sığdırıldı ve bir tane de DLC, spin-off, hani yan şey sığdırıldı.
3 tane film. Bir tane DLC. Evet.
Bu 10 yıl içerisinde gerçekten bir sürü şey oldu. Üstüne üstlük dün ben sana söylemiştim, bir Aniplex bir etkinlik yaptı, online konferans yaptı.
Evet.
Orada da bir etkinlik gerçekleştirdiler. Madoka'nın 10. yılına özel işte yönetmenleri falan tutmuşlar. Ben de yönetmeni ilk kez görmüş oldum böylece. Çok <laughs> değişik bir adammış. <laughs> Hani böyle onları konuşacağız. Yeni duyuruları konuşacağız. Beklentilerimizi konuşacağız. Ne olabilir, ne bitebilir diye konuşacağız. Heyecanlanmalı mıyız falan diye konuşacağız. Sizlere de birkaç tane gönderme yapacağız. Hani sizlerden de yorum alacağız.
Evet.
Öyle geçecek. Ama başlamadan önce bu bir sene içerisinde tabii ki de Madoka kanaldaki aboneler çok arttığı için Madoka Magica'yı bilmeyen insanlar çok olabilir. Şimdi Google'a gidip Madoka Magica nedir diye veya işte Madoka Magica diye arattığınızda karşınıza çıkacak şey sizi böyle bir şaşırtabilir. Bu ne diyeceksiniz, hani ne bu Sailor Moon mu abicim, Sailor Moon mu izliyorsun falan diyeceksiniz.
Sailor Moon abi ya.
Doğal, çok normal. Geçen bir senedir ben bunlarla boğuşuyorum.
Evet.
Bu ne ya falan diyorlar bana.
Biz öyleydik abi, biz öyleydik.
Biz de öyleydik. Sen özellikle 4-5 bölüm <laughs> 4-5 bölüm bayağı dayanamadın animeye.
Ben özellikle öyleydim.
Madoka Magica şöyle bir yapım arkadaşlar. Birazcık teması gereğiyle işte bilmiyorum artık pazarlama stratejisi nedir, figürümü satayım nedir bilmiyorum, tuhaf mı olsun diye temasını Sailor Moon, hani böyle bir, bu tarz, bu şekilde Sailor Moon tarzında büyücü kızları seçmişler.
Evet. Ama evet, alakası yok. Sağ gösterip sol duruyor.
Ama evet, aslına baktığınızda, izlediğinizde oldukça derin bir hikayeye sahip ve çok güzel bir yönetmenliğe, çok güzel çizimlere sahip bir yapım.
Evet.
Bu şekilde bakabilen için Madoka Magica kesinlikle bir hazine. Bulabilen izlesin. Şöyle bir gaz vereyim size çünkü insanlar bunları çok genellikle izleme şevkleri artıyor. Daha az önce bir yorum geldi. Netflix'te var arkadaşlar.
Ve Netflix'te.
Netflix'te çatır çatır izleyebilirsiniz. Zaten 12 bölüm. Eğer animeciyseniz siz bir günde 90 bölüm izleyebiliyorsunuz.
Kısa.
Ben biliyorum sizlere. Görüyorum böyle 1500 bölüm Naruto izliyorlar Mehmet. <laughs> Madoka'yı da izleyiverin, bir hayatınız değişsin. Onu bir geçelim. Onun dışında biz bu filmleri inceledik ve filmleri, DLC'yi, ana diziyi, her şeyi inceledik.
Evet, her şeyi konuştuk.
Şurada Mehmet'in yüzünün birazcık üstünde muhtemelen ya da benim yüzümün tam olarak aynıyı düşünemiyorum. Kart çıkacak sağda solda, ona basıp isterseniz incelememizi izleyebilirsiniz. Madoka Magica'yı uzun zamandır tanıyıp aa Türkiye'de de Madoka Magica konuşan var mıymış diyen arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz.
Evet.
Biz Madoka Magica'yı seven iki insanız.
Böyle anime, ufak ufak animelerden hoşlanıyoruz. Birkaç tane var böyle. Mesela Evangelion bunlardan biri.
Evangelion.
Evangelion'da konuşmuştuk mesela hatırlarsanız. Ama bugün daha çok Evangelion haberi beklerken karşımıza Madoka haberleri geldi.
Harbiden ya, Evangelion bekledik, baktık Madoka filmi geliyor.
Evangelion bir anda Madoka filmi geliyor. Madoka filminden gidelim mi o zaman? Hadi gidelim.
Ondan başlayalım.
Ya geziyordum böyle, bir anda bir afiş belirdi karşıma, tamam mı? Arada çıkıyor böyle, ne paylaşıyor? İşte oyuna kostüm geldi diye paylaşıyorlar.
Evet.
Yeni figür yaptık diyorlar. Yok, gerçek filmmiş bu ya. 10. yılı özel böyle bir film duyurmuşlar ve bu film 4. film devam filmi olacakmış.
Devam filmi olsa ben şaşırdım. Sen dedin ya bana, ulan dedim neyin devamı geliyor?
Evet. Neyin devamı geliyor? 3. film arkadaşlar, hatırlamayanlar için, izlemeyenler için spoiler vermeyeceğiz tabii ki de. Nasıl öldüler bu falan. <laughs> Yok yok, öyle bir şey yok, şaka. <laughs> Çok seviyorum öyle şeyleri yapmayı. 3. filmin sonunda, ya sonunda demeyeyim de 3. film bomba bir filmdi arkadaşlar.
Harbiden.
Her karesini izlemek çok keyifliydi. Böyle 1,5 saat geçmek bilmedi, öyle söyleyeyim size. Çok zor bir filmdi.
Atraksiyonlu bayağı.
Ve bitince böyle terlemiştik hani. Asla bir devamını düşünmüyorduk. 4. filmi çıkarmaları gerçekten cesurca.
Değişik. Evet.
Bakalım bir fragman falan görelim. Şu an için bir fragman yok. Afişi böyle alevlendirmişler sadece.
Aynen. Pek bir şey yok görecek.
Bakalım heyecanlanmalı mıyız bilmiyorum. Çünkü her gördüğümüz şeye heyecanlanmamak gerekiyor. Çünkü sadece hani markayı devam ettirmek için de yapılmış olan bir film olabilir.
Bir de inşallah düşürmez, o 3'ten sonra bayağı yükseğe çıktılar.
Ya, evet, 3'ten sonra bayağı yükseğe çıktılar.
İnşallah düşürmezler.
İnşallah düşürmezler. Mesela ya, yönetmen tamam, yönetmen sağlam ama yine de bir Anno değil ki. Şimdi Anno bir şey yapıyorum dese mesela Shin Ultraman yapıyorum diyor.
Evet.
Adama güveniyorsun abi. Adam onunla çünkü yani. Adam Godzilla'yı bile güzel yapmış yani.
Evet.
İşte hani tabii ki şöyle diyeyim, çok heyecanlı değiliz. Çünkü korkuyoruz birazcık kötü olmasından. Ama izleriz ve merak ediyoruz.
Evet.
Bu konuda kesinlikle şöyle düşünüp söyleyebiliriz.
Ya, diziden daha iyi olacağı kesin.
O her türlü canım. Ana seri her şekilde daha güzel olur ya.
Evet.
O dizi oldukça kötüydü.
Baya kötü.
Bayağı kötüydü. Ya zaten o spin-off'un, dizi diyorum bu arada, spin-off DLC olan hani Magia Record'dan bahsediyoruz. O zaten mobil oyunun
Ya,
uyarlaması olduğu için o biraz tabii.
demişler dayı sen oyun oynuyorsun, gel şunu da izle bakayım bir şuradan aradan çıkar şunu bir.
Mobil oyunda da ara sahneler varmış, biliyor musun? Bayağı çizilmiş, uğraşılmış. Bayağı sahneler var.
Ah, hiç izlemedim o oyunu.
Hiç izlemedim, varmış. Ben de şaşırdım. Hatta ikinci sezon falan zannettim. Farklı farklı sahneler var.
Oo.
Evet, dövüşüyorlar falan. Bosslardan önce böyle sinematik falan giriyor. Çok değişik işler var. Ama işin özü dördüncü film için tabii ki heyecanlıyız, tabii ki merak ediyoruz ama birazcık meraklıyız. Çok bir şey söyleyemiyoruz çünkü dediğimiz gibi üçüncü film çok manyaktı. Yani neyini devam ettirecek?
Evet ya, çok güzel yerde bitti.
Hadi sıfırdan alsınlar. Baştan. Rebuild of Madoka Magica.
İşte ondan korkuyorum ben de, ondan korkuyorum.
Rebuild of Madoka Magica.
Ulan tekrar şöyle bir şey olup orada en baştan alırsa sıkıntı çıkar.
Yine bir hayaller, yine bir şeyler, yine bir ne bileyim farklı şeyler üçüncü filmde olduğu gibi. Birazcık yine kafayı yaksın ya. Kafayı yaksa yeter aslında.
Aslında o suyunu çıkarmasın fazla.
Üçüncü filmde birazcık suyunu çıkarıyoruz sanki.
Biraz suyunu çıkardık şu filmde.
Ya tutarlı bir film olmasını istiyoruz ama tabii ki de yani bu kadar Madoka Magica'yı üst üste izlemiş ve bilmiş insanlar bile bir şey tahminde bulunamıyor arkadaşlar. Öyle değişik bir marka, öyle söyleyeyim. Onun dışında bir duyuru daha geldi. Bizim en son artık izlediğimiz 2020 yılında izledik. Magia Record'un ikinci sezonu duyuruldu.
Evet.
Ne zamandır merak ediyorduk gelecek mi gelmeyecek mi diye.
Magia Record arkadaşlar ilk sezonu iyi değil. Yani şöyle, özellikle Madoka'nın ana serisiyle karşılaştırıldığında aslında kendi içinde bayat kalıyor.
Evet, iyi değil. Bayat kalıyor.
Aslında kendi içerisinde bakıldığında yine iyi biliyor musun?
Evet.
Ama ne bileyim.
Ama öncekilerle kıyas yapılınca işte o sıkıntı.
Evet. Aynen öyle. İşte orijinal karakterlere bakıyorsun. Çünkü spin-off'taki karakterler zaten orijinallerin böyle birazcık daha gıdıklandırılmış hali.
Aynen.
Şeyleri güzeldi sadece izlerken. Çizimleri güzeldi. Belli başlı kendine kurduğu mekanikleri vardı.
Evet, savaş sahneleri güzeldi.
Onlar güzeldi. Savaş sahneleri güzeldi. O yüzden izlenmişti ama asla bir Madoka Magica etkisi vermiyordu. Peki ikinci sezonu neden merak ediyorduk? Çünkü yarım bıraktılar. Çok ya evet, tam böyle bir gaza geliyorduk ufak ufak.
Güzel yerde kaldı aslında.
Hani fan servis falan yapmışlardı.
Aynen yok. Çok bakalım ne olacak.
Bir şeyler olmuştu. Çok da spoiler vermeden, spoiler vermemek önemli.
Evet.
Yani tam olarak mutlu değildik ama şöyle bir ikinci sezon olsa da izlesek hani böyle bir olmuştuk. Evet, duyuruldu. İkinci sezon geliyor. Fragmanı izledik. Fragmanı da arkadaşlar tabii ilk sezonun da çok fazla spoilerını vermeden söylemek lazım. Çünkü izlemeyen bir sürü insan da vardır.
Evet.
Ya olayın ana örgüsünü hatırlamışlar. Onu öncelikle söyleyeyim.
Evet.
Bir ana görevi, ana quest veriliyor ana karakterimize şeyde, spin-off'un ilk bölümlerinde. Onu unutuyorlar sonra 15 bölüm içerisinde bir anda böyle <laughs> başka yerlere kaçıyor hikaye.
<laughs> Harbiden.
Ne oluyor oğlum falan oluyorsun. Böyle. Hani senin bir görevin vardı onu yapacaktı falan oluyorsun. Şeyde hatırlamışlar. İkinci sezonun fragmanını da hatırlamışlar.
Ne?
İkinci sezonun fragmanı nasıl diye sorarsanız yeni karakterler var.
Yeni karakterler var.
Bol bol drama var. Yine çok ağlıyorlar.
Savaş sahneleri var.
Savaş sahneleri var. Döne döne vuruyorlar. Çok güzel. Çizimler çok güzel.
İlk şeyen karakterler var. İlk sezonda.
Evet, ilk sezondan karakterlerimiz var. Şeyler, cadılar var bir sürü. Çok güzel çizimler var.
Evet.
Bu yine güzel olmayacaktır muhtemelen.
Heh.
Çünkü ben mesela karakteristikleri sadece sima olarak hatırlıyorum. Hiçbirinin tam olarak şeylerini hatırlamıyorum. Karakterlerini hatırlamıyorum.
Ben de çok o kadar silik ki karakterler.
Hatırlatmıyorlar. Silikler evet. Ama yine de çıksın da bir izleyelim ya.
Eh.
Sonuçta Madoka Magica'nın eşi benzeri yok ya.
Evet.
Böyle bir tür yok. Sonuçta kollarını geri atıp koşmuyor bunlar. <laughs> Ya yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani asla bir animeye gönderme yapmak istemiyorum. Öyle bir sıkıntım yok ama hani <laughs> şey değil. Çok popüler değil. Veya kanca atıp uçmuyorlar. Dev şeyleri kesmiyorlar ya.
Evet. Biraz daha Sailor Moon'umsu böyle.
Biraz daha tabii Sailor Moon'umsu.
Pek sevilmeyen tarzı mı diyeyim? Ne diyeyim?
Yok, Sailor Moon'umsu değil. İşte işin komiği o. Sailor Moon'umsu değil. Sailor Moon'umsu olsa şey olurdu.
Ya hikayesi falan çok benziyor çizimler hikayesi.
Ha? Çizimleri benziyor ama şey farklı, teması farklı. İşte Sailor Moon gibi gösteriyor kendine. İşin komiği o.
Ya evet ama mesela bakan adam anlayamaz işte ondan bahsediyorum.
Bakan adam anlamasın zaten. Bakan adam gitsin arkasını kollarını geri atıp koşsun ya. <laughs> Yani o yüzden aslında ben herkese Madoka Magica için bir şans vermesini isterim ya. Bak 12 bölümün 12'sini de izleyip evet yani tabii canım bir oturuşta bitirirsin ya.
Ya kısa zaten. Hiç olmazsa bile 2 günde bitirsin. Ya ben bitiremem ama sen 2 günde bitirsin.
Biter.
Yani 12 bölümün Madoka Magica'nın 12 bölümün 12 bölümünde izleyip beğenmemiş adama ben bir şey demem.
Abi bir de şey var şimdi, adam açacak 4 bölüm izleyip "Tak ulan bu neymiş lan" diyecek. Kafayı yiyecek.
İşte o çok bitirmesi lazım işte diyorum ya. 12 bölümü bitirip de hani beğenmeyene ben bir şey demem. Çünkü demek ki tamam sevmiyormuş öyle şeyler ama 12 bölümü izlemeyip laf atana ben birazcık kızarım.
Evet.
Çünkü anime sektörü böyle birazcık. Evangelion da aynı mesela. Diyorsun ki ulan robot filmi lan bu diyorsun. Kaşıyorlar, dövüyorlar, bilmiş işini sıkıyorlar. Yani bir bitiyor iş, oha hayat falan <laughs> oluyorsun böyle.
Evet.
O yüzden anime sektörünün bu kısımlarıyla biz daha çok ilgileniyoruz. Onun dışında tabii ki anime kişiden kişiye değişir. Benim az önce yaptığım esprilerimi maruz görün. Asla sizlere bir laf atmaya ve izleyenlerine bir şey demek istemiyorum. Çünkü ben çok korkuyorum animecilerden.
Tehlikeli.
Evet, tehlikeli. İşin sonunda arkadaşlar Madoka Magica'nın 10. yılındayız. Bu güzel bir şey. Neyse ki biz de bir şekilde karşımıza çıkmış.
Evet.
Bir Instagram postundan şansına karşıma çıkmış ve iyi ki dayanabilmişiz, iyi ki izlemişiz. Bu 10 yıl güzel bir macera olmuştur Madoka Magica için.
Aynen öyle.
O Aniplex yayınında da arkadaşlar hiçbir şey olmadı. <laughs> Yeni bir şey duyurulur falan diye baktım. Ha duyurdular. Ne duyurdular biliyor musun? Oyuna kostüm duyurdular. <laughs> Rozet duyurdular. Yeni fragman falan yok.
Yeter abi.
Yeter. İşte filmle ilgili konuşurlar diye bekledim. Çok fazla konuşmadılar. İşte çok heyecanlıyız. Çok güzel iş yaptık falan yapmışlar. Çok detaylı bakmadım. Siz de isterseniz Aniplex fuarı falan diye aratıp bakabilirsiniz. Ben çok fazla bakamadım. Belki çok önemli şeyler söylemişlerdir ama zannetmiyorum. İşin sonunda Madoka Magica'nın iki tane işi geliyor şu anda. Çok böyle yüzümüze yüzümüze fırlatıldı çünkü hiç beklemiyorduk. Güzel ana seri ve bu DLC spin-off'umuz <laughs> gelecek.
Gelsin.
Hatta spin-off bir ay sonra falan geliyor galiba.
Evet, daha hızlı gelecek.
Film 2022 mi? Öyle bir şeydi galiba. Tam olarak tarihleri hatırlamıyorum ama biz artık birazcık tarihlerle boğuştuğumuz için ben çok tarih bakmak istemiyorum ya.
Abi artık.
Hele Evangelion'dan sonra o erteliyor, bu erteliyor, bu çıkmıyor, şu çıkmıyor. Hele bir de film olacak ki bu şimdi. Sinemalara çıkacak.
Netflix'e falan gelir mi acaba?
Yok gelmez. En azından Türkiye'ye gelmez.
Bir dizi nerede izlemiştik?
Biz diziyi Netflix'te izledik, ana diziyi. Diğerini korsan izledik. <laughs> Maalesef.
<laughs>
Filmleri de korsan izlemiştik. Blu-ray'ini aldık tabii ki de ama korsan izlemiştik. Bunlar Netflix'e gelmiyor. Amazon Prime'e gelse yine bağırarak bağırarak kutlarız.
Oo, harbiden.
Bakın Evangelion'u kutladık.
Belli mi olur oğlum? Son gün, son hafta.
Belli olabilir. Evet belki bir şey haberler gelir. Çıksın izleyelim yani. Zarar yok ama net şu anda sadece ana şeyini bile izleseniz yeter arkadaşlar size. Gerçi 3. film de güzel ama 3.
Üçüncü film güzel.
film de güzel ama ana şeyi bir izleyin izlemeyenler varsa. Ufak bir tavsiye, ufak bir heyecan, ufak bir duyuru videosu. Çünkü insanlar yine soruyor bana böyle Evangelion'dan olsun, Madoka'dan olsun. Güzel şeyler oluyor. Onun dışında gelecekle ilgili de bir şeyler verelim. Yeni animeler izliyoruz arkadaşlar. Çok kaliteli bir iş bulduk. Onun da incelemesi gelecek. En son yaptığımız incelemeler birazcık daha kalitesi düşük işlerdi çünkü maalesef.
Evet.
Evangelion çakmasıydı abi, yapacak bir şey yok. Hani izlemek zorundaydık. <laughs> Instagram'da görüyorum böyle onun postlarını. Her efsane bir çakması vardır falan diye saçma sapan şeyler yapmış.
Ben de görüyorum, ben de görüyorum.
Ne olduğunu bile söylüyorum. Adını bile zikretmeyeceğim burada.
Hı.
Yapacak bir şey yok. Ama kaliteli işler gelecek. Artık daha çok Mehmet'i buraya sürpriz tabii sürpriz olsun.
Sürpriz mi?
Artık buraya. Bu arada My Anime listeme bakmayın. My Anime listemde Sailor Moon falan var.
Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. <laughs> O yüzden haberiniz olsun. O zaman evet, sağ ol geldiğin için artık.
Bir şey değil abi, ben teşekkür ederim.
Evet, ileride de konuşacağız o zaman bir sürü şeyler.
Konuşacağız. Buradayız artık.
Madoka'nın filmini, DLC'sini, ikinci sezonunu, Evangelion'ları ve sürpriz animeleri konuşacağız o zaman.
Evangelion'u. Tamam.
Şimdilik bizden bu kadar.
Görüşürüz şimdi.
Hoşça kalın. Sağ olun.